Jason pistteki yerine doğru ilerliyor. Ama neden Power takımıyla birlikte değil ve üstünde neden Dream takımı üniforması var?
Jason Dream takımının üniformasını giymiş, takıma geri mi döndü yoksa?
Ama Gary ve Byron ondan ayrılmıştı.
Ve o geliyor. Baş eğitmenimiz Luke.
Sonunda eski takımının üniformasını giymişsin.
Başlayalım.
Ha? Yarışçılar lütfen hazır olun.
Bir dakika.
Gary, Byron.
<laughs> Bu harika. <laughs>
Kaptan, yine birlikteyiz.
Ha, güzel, teşekkür ederim.
Dream takımı artık Power takımının güçlü bir rakibi.
Birlikte yarışmak ister misin?
Evet, Dream takımı olarak birlikte yarışmamıza izin verin lütfen.
Bu harika işte. Baş eğitmen Dream takımı olarak yarışmalarına izin veriyor. Bu üç kişiye karşı yarışacak demek. Herkes hazır mı bakalım?
Hazırız. Hazırım.
Mavi ışık yandı ve yarış başladı. Dream takımı için çok yeni bir birleşme olsa da birbirlerine hiç yabancı değiller. Baş eğitmenle başa baş bir yarış çıkardıklarını söyleyebiliriz.
Hadi! Hadi çocuklar!
Ah, hızlıyım. Gerçekten çok hızlıyım.
Vay canına, seni duyabiliyorum.
Birbirimizi hissedebiliyoruz.
Jason, sonunda severek yarışmaya başladın.
Byron, Gary, bu duyguyu uzun zamandır yaşamamıştım.
Evet kaptan, şimdi iyi bir yarış çıkaralım.
Beni dinleyin. Baş eğitmen henüz kendini göstermedi. Dikkatli olun.
Evet işte baş eğitmen gerçek gücünü göstermeye başladı. Yarışta liderliği ele aldı.
Luke, sana yenilmeyeceğim. Gary, önce sen otomobille bütünleş. Sonra enerjini Byron'a geçir.
Byron'a mı dedin?
Anladım. Sonra ben bütünleşeceğim ve enerjimi kaptana geçireceğim.
Uzun süredir ayrıyız ama hemen bütünleşmeyi başardık.
Şimdi.
Tamam. Çelik balyoz.
Meteor ve magma. Sıra sende kaptan.
Ha? Bu da ne böyle? Mükemmel bir manzara bakın. İmparator geride kalıyor.
Ha? Bu hangi teknik?
Ha? Vay canına. Güçlerini birleştirdiler. Ürettikleri enerjiyi ortak kullanıyorlar.
Evet, bu dostluğun enerjisi.
Güzel. Bakalım ne kadar güçlüymüş. Süper ışık.
Mistik Ejderha! Rüya Çarkı!
Dream takımının 3 otomobili senkronize hareket ediyor ve çok iyi bir teknik kullanıyor. Atlama standındalar.
Eşgüdümlü hamle.
Ne? Eşgüdümlü hamle mi? Dream takımı bir teknik daha geliştirdi. Rakibi havada bile geçebiliyorlar.
Eşgüdümlü hamle mi?
Ne? Rakibi havada geçebiliyorlar mı?
Kral arayı kapatıyor. Bitiş çizgisine çok az var. Dream takımı yarışı birinci bitirebilecek mi?
Hadi Gary, hadi Myron, dayan Jason.
Evet.
Mükemmel bir yarış daha izledik. Bu zorlu mücadeleyi Dream takımı yarım boy farkla kazandı.
Yaşasın!
Yaşasın!
Harika. Tebrikler. Çok iyiydiniz.
Jason, bugün buraya gelmemizi baş eğitmeni istemişti.
Neden?
Bize bazı sorunların olduğunu söyledi. Bizden de buraya gelip yardımcı olmamızı istedi.
O halde bu yarış benim içindi. Dream takımına geri dönmem için. Size minnettarım çocuklar. Teşekkür ederim. Benim için yaptıklarını belki bugün ödeyemem. Ama bir gün mutlaka ödeyeceğim. Göreceksin. Çok iyi bir yarışçı olacağım Luke. Hem de çok iyi.
Jason, seni uzun bir yol bekliyor. Çok çalışmalısın.
Tebrik ederim Jason.
Josh, Toby, bana verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim.
Ne?
Eve döndüğünüzde Bay Walden'a teşekkürlerimi iletin.
Yeniden eski takımlarımıza döndük artık. Ama Power takımı hep en iyi kalacak.
Bunu nasıl söylersin?
Jason, Frank, büyük yarışta sizi mutlaka alt edeceğiz. Gidelim.
Dinleyin. Hedefimiz zirve kupasını kazanmak olacak. Biz de kimseye acımayacağız.
Eugene Power takımına döndü. Dream takımı tekrar birleşti. Ben de artık Flash takımına dönebilirim.
Çok istiyorsan dönebilirsin Tina ama acemiliği kabul etmek şartıyla.
Acemi mi? Sanırım size yemek pişirmem gerekecek.
Hayır, ben daha yaşamak istiyorum.
Zirve kupası!